Ali Kayalar, 24 Temmuz 2021, Yetkin Report. Prompter'a bir kere bile HES, Moloz, sahil yolu yazmamışlar. Erdoğan içi çay dolu çevre dostu torbaları Cumhurbaşkanlığı otobüsünün üzerinden aşağıya atarken sunucu "Cumhurbaşkanımız size en iyi bildiğiniz şeyi ikram ediyor" diye anons ediyordu. Neredeyse bir haftada iki sel felaketi yaşayan Rize'ye gerçekten de en iyi bildiği şeyler layık görülmüştü. Biraz kadercilik, biraz fırça, biraz vaat, biraz çay. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu 15 Temmuz'daki selden sonra da bölgeye gitmişti ama Erdoğan yoktu. Oysa can kaybı açısından ilk felaket daha büyüktü. Ama malum Cumhurbaşkanı'nın 15 Temmuz programı doluydu. 16'sında Cuma namazını Cumhurbaşkanlığı sitesinde yazan adıyla Ayasofya-i Kebir Camii Şerif'inde kıldı. Yine sembolik bir yerde kılınacak bir sonraki Cuma namazına kadar o program boşalmayacaktı. Felaketten 2 gün sonra rotada Erzurum vardı. Arkaya müzisyenler dizildi. Türkiye'nin her yerinden gençlerle buluşuldu. Belki aralarında Rizeliler de vardı. Cumhurbaşkanı 19'unda Kıbrıs'a uçtu. Doğa beklemedi. Erdoğan memleketim dediği Rize'ye gidene dek sel bölgeyi bir kez daha vurdu. Cumhurbaşkanı'nın her felaket bölgesine gitmesi gerekmiyor elbette. Hatta kimi durumlarda bölgedeki faaliyetlere zaten bakan ziyaretleri dahi protokol yükü bindirirken Cumhurbaşkanı ziyaretleri bunu daha da katlıyor. Ancak Rize'ye ilk selde gidilmemesinin, orada uzun uzun halka hitap edilmemesinin nedeninin geçen haftanın Kıbrıs meselesine ayrılması olduğu da görülüyor. Hoş, Kıbrıs ziyaretine de bir mesaj kargaşası damgasını vurdu ve Kıbrıs halkının iradesini hiçe saymak pahasına da olsa Avrupa Birliği'ne tokat gibi cevap vermek yerine yine ada halkının iradesi hiçe sayılarak, hatta mevcut yönetimi fark etmeden de olsa aşağılayarak mevcut gecekondu yerine saray inşaatı vaat edildi. Ama Rize'ye dönelim. Kimin imtihanı? Cumhurbaşkanı Rize'de kaderciydi çünkü felaketlere bir kez daha imtihan dedi, sabretmek dedi. Türkiye eski Türkiye değil dedi. Cumhurbaşkanı Marmara Üniversitesi'nde okurken bu kadar çok imtihandan kalsaydı okulu bitiremezdi. Felakete imtihan derseniz daha geçen yılki İzmir depreminden tutun da hızlı tren kazasına pek çok olayda olduğu gibi mağdurlardan sabır beklemekten ötesine gidemezsiniz. Gerisi acıları bizzat yaşayanlar çok daha iyi biliyor ki boş laftır. Rizeliler 19 yıldır iktidarda olan hemşerilerinden bir de fırça yedi. Ne olur şurada şu yamaçlarda 5 kat 10 kat binalar yapmayın. Ne yani hükümet ve bölgedeki bürokratlar Rize ve çevresinde yatay mimari politikaları uygulamaya çalışıyor ancak Erdoğan'ın muhalefet liderlerine haddini bildirmelerini beklediği Rizeliler söz dinlemeyip durmadan yamaçlara inşaat mı dikiyordu?
Erdoğan HES demedi ama profesörler yıllardır diyor. Erdoğan'ın Güneysu'daki konuşmasının Cumhurbaşkanlığı sitesindeki dökümü 1947 kelime. Bir kez dahi HES demedi. Oysa Profesör Doktor Doğan Kantarcı'ya göre durum hiç de yamaçlardaki evlerden ibaret değil. Sözcü gazetesinden Özlem Ermiş Beyhan'ın konuştuğu Kantarcı'ya göre Doğu Karadeniz'de birbiri ardına çok fazla HES yapıldı. Derelerin dengesini bozdular. HES yaparken bir bentten diğer bende suyu nakletmek için yapılan kazıların kazı materyalleri yamaçlara atıldı. Enerji Bakanı Fatih Dönmez'in Mayıs ayında verdiği bilgiye göre ülkede 697 HES var. Türk Mühendis ve Mimar Odaları Birliği geçtiğimiz yıl sadece Orta ve Doğu Karadeniz'de 246 HES olduğunu açıklamıştı. Kantarcı'ya göre gelecek yıllar için planlanan ağaç kesimleri dahi şimdiden yapılıyor. Kesim oranı %30 olmalıyken %60'lara çıkarıldı. Aynı haberde Profesör Doktor Doğanay Tolunay ise dere yatağına toplu konut yaparsanız sel kaçınılmaz oluyor. Peki bu yağış neden afete dönüşüyor diye baktığımızda sorun şu. Yol yapılırken kazı fazlası dere yatağına boşaltılıyor. Taş ocağı yapılırken hafriyat dere yataklarına boşaltılıyor. İkizdere'deki taş ocağı ile ilgili de bu gündeme geldi diyor. İkizdere, selin vurduğu Güneysu'ya arabayla bir saat, kuş uçuşu çok daha yakın. Artık haberlerde çok sık görmesek de köylüler Cengiz İnşaat'ın liman inşaatında kullanılmak üzere açacağı taş ocağına karşı direnmeye devam ediyor. Çünkü canları gibi sevdikleri ağaçların kesilmesine izin vermek istemiyorlar. Sorumluluk sahibi medya kuruluşlarının gündeminde ise bu ara İkizdere'den ziyade Muğla İkizköy'deki Akbelen Ormanı var. Akbelen'de ağaç kesen Orman Bakanlığı, Limak ve İçtaş'ın madenlerine kömür yetiştirmek için ağaçların kesilmesine yine köylüler karşı çıkıyor. Karadeniz sahil yolu dereleri tıkadı. Karadeniz halkının imtihanı toplu konutlar, taş ocakları ve elektrik santralleriyle de bitmiyor. Neredeyse 1500 kilometrelik Karadeniz sahil yolu yani D10 2007 yılında açıldı ama inşaatı parça parça devam ediyor. Erdoğan 2007'deki açılış töreninde dünyanın en uzun sahil yolu olacağını söylediği projenin Batı Karadeniz'deki bazı bölümlerinin açılışını 14 Temmuz'da yani Rize'yi vuran felaketten bir gün önce yaptı. Yolu açılıştan 2 sene sonra 2009'da sel vurdu. Giresun'un merkezi tahrip oldu. Ertesi yıl Rize'nin Gündoğdu beldesinde yağmur suyu yolu aşıp denize ulaşamadı. Sel ve heyelanda 12 kişi öldü. Ertesi yıl sel Rize merkezini vurdu. 2012'de yolun metrelerce uzunluğunda bir kısmı çöktü. Fotoğrafları hatırlayanlarınız vardır. 2015'te Artvin Hopa'daki selde 8 kişi yaşamını yitirdi. 2016'da Trabzon Beşikdüzü'nde su yine yolu aşamadı, selde 2 kişi öldü. Bunlar sadece bir çırpıda akla gelen felaketler. CHP Genel Başkan Yardımcısı Ali Öztunç'a göre sadece Rize'deki sel felaketlerinden son 21 yılda 83 kişi yaşamını yitirdi.
Geçen sene bu yılki felaketlerle hemen hemen aynı tarihlerde sel Rize Çayeli'ni ve Artvin Yusufeli'ni vurmuş, 6 can almıştı. O dönem sellerin sebebinin HES ve otoyollar olduğunu Bianet haberleştirmişti. Habere göre Karadeniz'de gündemde oldukça fazla yer tutmuş iki yol projesi var. Biri 1800 metrede %70 eğimde yaylaları birbirine bağlamayı planlayan Yeşil Yol, diğeri de Samsun'dan Sarp'a kadar Karadeniz'e dolgu üretilen Karadeniz Sahil Yolu. Biri dereleri hafriyatla doldururken diğeri de derelerin yolunu kesiyor. Yine aynı haberde Limak Holding'in yapımını üstlendiği baraj için ilçedeki sulanabilir tarım arazilerinin %70'inin baraj suyu altında kaldığını okumuş, inşaatı süren baraj nedeniyle 17 köyün sular altında kalacağını öğrenmiştik. Avrupa'da iklim krizi, Karadeniz'de kader. Erdoğan Rize'de, Allah dünyayı bir mizan, ölçü ve denge üzerinde yaratmıştır. Bu dengenin kaybolması durumunda felaketler, sıkıntılar, zorluklar kaçınılmaz olur. Denge olarak bozulunca rahmet olarak gördüğümüz yağmur adeta bir afete dönüşür dedi. Denge sorumsuz inşaatla, insan aktivitesiyle bozuldu. Geçtiğimiz hafta gazete Oksijen, ülkenin %60'a kadar bir kısmının maden arama ve çıkarma alanı olarak ayrıldığını yazdı. Elbette ülkenin yüz ölçümünün yarısından çoğu maden olmayacak ama TEMA'nın çıkardığı 15 il haritası gösteriyor ki nerede maden bulursanız kazın. Doğal park, orman, kritik bölge, ayı, kuş, bal, ceylan, tabiat, gelecek demeyin denmiş. Tüm bunlara sessiz kalan inşaatçı, madenci, barajcı medya Erdoğan'ın sözlerinde keramet aramaya pek meraklı malum. Kıbrıs'taki U dönüşünü bile bize çok önemli bir konuşma diye yutturmaya çalıştılar. Şimdi Erdoğan'ın son ifadelerini de Cumhurbaşkanı iklim krizine dikkat çekti diye yorumlayabilirler. Geçtiğimiz hafta özellikle Almanya ve Belçika'yı vuran seller gerçekten de iklim krizi düzleminde tartışıldı. Dünya ısındıkça hareketsiz kalan havanın, yağışların aynı yerde daha uzun süre kalmasına neden olduğu yazıldı. Erdoğan hükümeti ise durumun aciliyetini kabullenip önlem almak yerine karbon salımını artıracak ya da karbonu emen ağaçları kesmekle meşgul. Paris İklim Sözleşmesi'ni meclisinden geçirip anlaşmaya taraf olmayan ülkeler listesinde Eritre, İran, Irak, Libya ve Yemen'le birlikte sadece Türkiye kaldı. Üstelik bu iklim krizi inkarcılarının arasındaki en büyük kirletici sanayisi daha gelişmiş olması nedeniyle Türkiye. Hükümetin tavrı Uluslararası Enerji Ajansı'nın Türk Başkanı Fatih Birol, 2050 itibariyle net sıfır karbon salımı hedefine ulaşmak için petrol ve gaz aramalarına şu an son verilmesi gerektiğini söylerken fosil yakıt aramalarında gaza basmasından belli. Belli ki Erdoğan hükümeti içinde şehir ismi geçen anlaşmaları sevmiyor. İstanbul Sözleşmesi, Paris Anlaşması, Montreux. İlk imzayı kendisi atmış olsa da.
Cumhurbaşkanı'nın Rize gezisi böyle geçti. Evliya Çelebi ile ilgili çok bilindik bir anekdot var, hatırlatalım. Büyük seyyah rüyasında şefaat ya Resulallah yerine yanlışlıkla seyahat ya Resulallah diye dua eder, hayatı seyahatle geçer. Erdoğan ve partisi Özal'dan kalma İcraat ya Resulallah sloganıyla yola çıkmıştı ancak en tutarlı icraatı İnşaat ya Resulallah oldu. Doğadan şefaat dilemenin yolu çayın başkentinde insanlara çevre dostu torbalarla çay atmak değil, bu yıkıcı politikalardan derhal vazgeçmek.